Abi vlog başladı.
Merhaba arkadaşlar. bir Şubat Vlog'da konser alışverişi.
Konser alışverişi.
Eski günler geldi aklıma.
Kartlarımız. Evet. Kaç kişiyiz bugün? otuz beş kişilik bir ekibiz. Güzel bir etkinlik bekliyor. Yaklaşık iki bin beş yüz bilet artı kapı satışı üç bin. Evet. En kötü. Bekliyoruz. Devam edelim. Ne alacağız şimdi?
Adam nerede ya?
Bant söyledin mi?
Ne bant? Yara bant.
Yara bandı.
Sorsana be.
Bekle. Uykum geldi, esnedim diye gevşedim zannettiniz. Devam. Şarkının devamı sende.
Devam ki. Şarkını dinlemedim.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
Şeye, Vestiyere göre şey yapacak.
Tamam, büyük değil mi?
Üstüne yapıştıracak. Büyük. Emin misin?
Bence büyük.
Küçük mü yapıştıracak? Büyük bence.
Mert'i bir görüntülü arayayım.
Hı. Ara bir patronu FaceTime.
Pat Patronum bir şey soracağım. O çift, çift taraflı kağıt yokmuş ama şu şekilde alalım mı?
Bunun üstün, bunu alıp şey yazalım, üstüne yazalım ben C D kalemle.
Evet, tamir bandı. Kalemler. Bu. İp, ipi de ge- Efendim? Çöp poşeti bulunur mu? Tamam, onu buluruz. Tamam. Ben bunu taktım. Etkinlikte farkı var. Yorulursan alırım. Yok abi. Tamir bandı beş tane mi lazım?
Ama bak düşmeyeyim.
Biri geliyor. Aa, halılar için beş tane lazımmış kanka. Yani dört artı bir beş.
O zaman
Tamam. Tamam tamam. Hallediyoruz. Sonra poşetimiz kaldı. Çöp poşeti ne kadar lazım?
siz geçin, ben geliyorum.
Çöp poşetinin ne kadar lazım olduğunu öğrenemedim. Yüzüme kapattı. Meşgul.
Demek ki istediğin kadar al demek abi bu.
Evet. Ya da alma demek. O beni arıyordu, ben de heyecandan meşgul. Alo. Çöp poşeti ne kadar gerekli? Şey boy. Ne denir ona? Battal boy. Tamam. Giriş sence neyle olur? Tracklist.
Sahneye çıkış mı?
Evet. Bence sorun ben.
Albümle mi şey yapacak, başlayacak?
Albümle büyük ihtimal.
Dragon.
Drago.
Çok yorucu bir gün oldu benim için. Çünkü on iki buçukta işten çıktım, üçte uyudum. altı saat uyudum, hala benim de uykum var. Gözlerim belki kızarmıştır veya mordur, bilmiyorum.
Hiçbir şey yok.
Zaten ekibi de abi, ben işte çalışıyorum, sigara molası veriyorum, Furkan'a yazıyorum, ona yazıyorum, buna yazıyorum, sigara molalarını ekipleri topluyorum. Eyvallah. Yapamadım ama metro.
Kalmadı üstüme döküldü Bombay. Fresh ve yollara love way. Bir gece.
Nasıl?
Kardeşim benim, çek.
Al.
Sigara içiyorum şu an.
Ben de sigara içiyorum.
Film çekme oğlum,
Tamam, kulisin ısıtıcısı ne oldu, çözdün mü? Çözdüm. Isınıyor şu an. Kulis tamam. Rider'ın tamam. Her şey tamam.
Bu video YouTube'a gidecek mi?
Tek bir kişi mi çıkıyor buraya?
Bir kişi. Hava çok soğuk. Ankara. Değil mi? Ankara ayazı ruhumu keser. Bir cebimde yok. Bir şeyin tohumu. <laughs> Alo. Alo.
Ömer abi.
Arkadaşlar MecOrg'u takip etmeyi, sonraki konserlere beşer onar bilet almayı unutmayın. Alo.
Yüksek.
Ne yapacağız? Ne iptal oğlum? Hepsi uyuşturucu mu?
Evet, alkol.
Arkadaşlar uyuşturucu kullanmayın. Videoda mıyız? Evet. Uyuşturucu kullanmayın.
Zararlı bir şey.
Aynen. Kalkmaz. Ki etkinliklere giremezsiniz. Anlat.
İptal ediliyor. Etkinlik kuralları.
Para veriyorsunuz bir de.
Para gidiyor. Maddi, mani.
Alıyorsanız zaten çalıyorsunuzdur. Bilete para vermiyorsunuzdur. En sevmediğim insan.
Hadi.
İlk kez görevliydin, değil mi? Evet. Gel. Şimdi röportaj ver buraya. Bir tane kalem amına koyayım. Arkadaşlar bir kalem insan, bak şurayı da çek kanka. Ulus hemen şurası. Bir insan amına koyayım bir tane kalemi kaç saatte aldın geldin?
İki üç saatte aldım.
Bir tane kalem amına koyayım. Bir yürü bir, ne kadar hızlı yürüdüğünü görün. Normal yürüyüşünü yap. Bak amına koyayım hızlanma.
Şuraya yürü.
Hayır, hızlanma.
Ya abi beni şey yapma böyle.
Normal, normal Yürü. Hayır, normal yürü. Yani bu biraz bu biraz hızlanmış hala ama normalde çok yavaş yürüyor amına koyayım. Onun için artık bir şey almaya yollamıyoruz. Böyle sabit kalıyor burada, değil mi?
Evet, evet.
Anlaştık.
Ben buralardayım.
Tamam. Hayır, hayır, dönme abi. Bu içeri aldığımız kısım bitene kadar oradan yapılacak. O bittikten sonra hayır, hayır, başta oradan sonra oradan.
O zaman oradan Tamam. O zaman orayı biraz kapatalım.
Ama biraz daha alım yapmamız lazım ki içeride satış para kazanalım arkadaşlar. Çok çileler çektik arkadaşlar. Bu etkinliği yapana kadar anamızı ağladık. Değil mi?
Çok doğru.
Evet evet. Bu sene
Benim annem hala ağlıyordur mesela.
Ne diye?
Oğlum diye.
Boş ver. Ziya? Kızım diye ağlamasından iyidir amına koyayım en azından.
Mahalle yanarken Ziyo. Mahalle yanarken Ziyo.
Hi guys bro. Gördüğünüz gibi konserdeyiz.
Bu çocuk gibi runner bulamazsınız. Bu çocuk benim veliahtım.
Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi konser alanındayız şu anda. Aşırı güzel ve geçen seneki gibi daha da güzel olacak inşallah.
Evet.
Yeni projelerle beraber devam edeceğiz.
Tabii.
Bu yılı bitireceğiz.
Ege kardeşim. Al abi. Dostum benim.
Büyük ihtimalle. Tekrar bir sor. Ben öyle duydum en son da sen sor.
Alo. Temsilcileri gelip mi okutacak?
Yok biz.
Kanka yokmuş de yok.
Okuyacağız.
Abi.
Sahi içi iki kapı mı açılacak abi?
Sağ içine iki kapı aynen. Sağ içine iki kapı.
Biletlere biz
Okey. Söyleyeyim ha.
Kapıyı ne zaman açıyoruz?
Bir saate falan. Ama daha o kadar sıra yok, bir şey yok.
Sıra olmasın abi, gelen geçsin.
Alalım sesimiz çıksın. Evet arkadaşlar, bunun sadece her yıl sadece bir tane yapılan bir konser olduğunu düşünüyorsanız doğru konserde değilsiniz. Bu devirde konser mi kaldı?
Ne? Şimdi Zeynep.